Arkadaşlar bab babam bana işten gelirken hediye aldı. Bakın bu arabayı. Size videomda göstermiştim. Şimdi size onu göstereceğim nasıl gittiğini. Allah bir dakika. Şimdi açmış mıyız? Yok, açmamışız. Şimdi bakın oraya nasıl geliyor. Böyle. Gidiyor, gördünüz mü? Ben hiçbir şey yapmıyorum, ellemiyorum da he. Vallahi. Aha geldi. Bizim de eşik geldi. Dur bir dakika. Arabayı şöyle alayım. Heh, geldi. Ay. Ay özür dilerim. Telefon düştü. Video ama çok güzel yine de, değil mi? Ben hep size böyle güzel videolar çekerim her gün. Siz isteyin ben çekeyim. Sıkıştı arabamız. Yorumlara mesela siz yazın, ben, ben her şeyi yaparım. Araba kaldı. Buradayım, telefondayım. Ön, önündeyim mesela hala. Burada böyle arabamız hala. Koltuğun altına kaçıyor diye size vuruyor hep telefon. Ah. Gene düştü telefon. Siz görmüyorsunuz ama böyle güzel gidiyor bu. Size her videoyu çekerim siz isteyince. Mesela Minecraft videosu çek deyin, çekerim onu da. Böyle güzel videolar çekmeye devam ediyorum sizle. Kaç tane video çektim kim bilir. Allah bir dakika. Görüyorsunuz değil mi tekerleği nasıl oynuyor?
Baba.
Onun sayesinde gidiyor. Size ona kadar saymayı öğreteyim mi? İsterseniz yirmiye de öğretirim. İlk başta bir geliyor, sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu kadar. Daha fazla istiyorsanız daha sayarım. Mesela yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Böyle sayabilirsiniz. Yüz, yüze de altmış geliyor işte böyle. kırk, elli. İşte yirmiyi nasıl saydım, otuzu nasıl saydım, öyle gidiyor. He.